Herkese merhabalar. Bugünlerdeki en büyük problem tat ve kokuyla alakalı. Biz bunu ilk önce koronavirüs geçirenlerde gördük ama son zamanlarda bize o kadar çok geliyor ki bu alternatif yöntemlerle bunları nasıl çözeriz, nasıl çözemeyiz gibi sorular. Özellikle korona aşılarını yaptıran belli bir grup var, çokça yaptıran. Bunlarda tat ve kokuda çok büyük kayıplar var. Biz bunlarla ilgili ne yapıyoruz? Üç tane yöntemimiz var. Bir, biyoenerji dediğimiz biyorezonans yöntemiyle bir enerji aktarımıyla bunları çözmeye çalışıyoruz. Bunun yanında mutlaka nöral terapiyi ekleyip oradaki sinirlere dokunmak vasıtasıyla onları çözmeye çalışıyoruz. Ve tabii en önemlisi bunlara belli bir seans ozon terapi yapıyoruz. Başarı şansı yüzde yetmiş civarında. Tabii çok üzerinden yıl geçmediyse, çünkü ne kadar çok üzerinden yıl geçtiyse e, maalesef e, zaman kaybı, şey zamandan dolayı kronikleştiği için başarı şansı düşüyor. E, şu andaki en büyük problemlerden birisi bu tat ve e, koku. Onun dışında tabii kanda pıhtılaşma sıkıntısı, buna bağlı bir aşırı yorgunluk, buna bağlı bir e, kalp spazmları ve tansiyon, yüksek tansiyonlar e, vatandaşın en çok bize müracaat ettiği, çünkü artık klasik tıpla bunları çözümleyemiyoruz. Biz e, elimizdeki en önemli iki silah nöral terapi, ozon terapi ve bunlara bazen tabii akupunkturu da ekliyoruz.